Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bilginiz olsun. Knight Flix'cim hoş geldin. Murat, itemler hakkında ne düşünüyor diyorsun? Ne kadar bilgiye sahipsin? Kanka biraz bilgiye sahibim. Herkesin bildiği kadarını biliyorum ben de. Ama fikirlerim var. Yani mesela sağlam karakterler korksun. Net söylüyorum. Bugün Wilshire'da da giriyoruz. Sevdiğimiz kardeşimiz Umut. Çar'ın sahibini de seviyoruz. Levent abiyi. Ama dediğim gibi hani bu yeni itemler problem yaratabilir chat. Şu anlamda problem yaratabilir. Acaba nasıl bir item gelecek? Şimdi diyorlar ki üst serverlara gelecek item, aşağıya da gelecek diyorlar. Yani şimdi düşünün, ben Ares'te oynuyorum. Yeni bir item geliyor sonra. Yeni bir item geliyorsa ya atağı daha yüksek, benim Ares'te oynamama rağmen o kadar itemin önüne geçecek.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Artı 10 itemlerin önüne geçmesi lazım takabilmem için. Ya da özelliğinin daha iyi olması lazım. Yani üst sonra gelmesi demek aslında kartların yeniden dağıtılması demek. Yani bu şu demek oluyor, 10 itemler acaba zarar görecek mi? Bu düşündürmüyor değil chat. Yani benim düşündüğümü düşünen var mı bilmiyorum. Ahmet Nişancı 4. ayını kutlamış. Kademe 1 abone olmuş. Teşekkürler Ahmet. Hoş geldin Ahmet Nişancı. 4. ayı kutlu olsun. Şart DV seviyesinde itemler gelir bence. Tamam da şart DV seviyesinde itemler neden gelsin ki abi? Yani bir anlamı yok. Şart DV seviyesinde niye üst Ares'e niye yeni item, o zaman niye yeni item diyorlar ki? Hani ben farklı bir şey bekliyorum. Hani benim kendi fikrim kartlar yeniden dağıtılabilir. Yani sağlam karakterleri olanlar ne bileyim dikkatli olsunlar. Gidip itemlerini de satmasınlar. Yani benim lafıma bakarak yanlış anlamayın. Ben sadece merak ediyorum.
User joined your channel.
Ne gelecek acaba? Yorumluyoruz. Aleykümselam. Muro, Koreko itemleri gelecek gibi. Ya dediğim gibi benim lafıma bakıp item falan satmayın. Zararına satmayın itemleri. Ben sadece olabilecek kötü olan şeyleri anlatıyorum. Mesela üst serverlara yeni item gelecek ya, hem üst serverlara hem alttaki 3 yeni serverlara, değil mi chat? Şimdi bir düşünelim mantıklı olarak. Mantıklı bir düşünelim. Şimdi ben Ares'te oynuyorum, örnek veriyorum. Yeni bir item gelecek. Ben Assassin var yorum hiç önemli değil. Şimdi yeni item gelecekse tüm joblara gelecek. Doğru mu Mert? Simon. Doğru değil mi? Tüm joblara gelecek.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Şimdi tüm joblara geleceği için düşünüyorum, ben Ares'te oynayan biri olarak benim bu itemi takabilmem için ya özelliğinin çok çok mükemmel olması lazım. Ya da atağının çok yüksek olması lazım. Ares'te oynamama rağmen artı 10 itemlerin iyi olması lazım artı 8'inin. Aynı şekilde yeni sorunlara da gelecek. Şimdi ben bu mantıkla ilerlediğim zaman 10 itemler zarar görebilir mi acaba diyorum. Bilmiyorum chat. Düşünmüyor değilim. Casablanca kademe bir abone olup 7. ayını kutlamış. Teşekkürler Casablanca'cığım. Serdocuğum aleykümselam, hoş geldin. Beyler Hard Train level 2 level 5'e tamamlıyoruz.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Ponix de 4. ayını almış. Teşekkür ediyoruz Ponix. XD yazmış. Aleykümselam Çelik Bilek. Ponix 4. ayını kutlamış. Yere girdik. Bu arada potları almadım. Aldım mı ben pot manamız yok. Ne var? Durun konuşuruz ya her şeyi chat. Bir saniye şu skill'leri bir dizelim. Ya dediğim gibi hani benim hiçbir bilgim yok. Ben herkes ne kadar biliyorsa ben de o kadar biliyorum.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Yani az önce anlattığım gibi bilemiyoruz şu an. Yani item nasıl, özelliği nasıl olacak, ne gelecek. Haksız mıyım chat?
Gel lan buraya.
Şimdi 3 sonra gelen item varsa, 3 sonra da gelecekse bu itemler, benimle aynı fikirde olan var mı bilmiyorum.
Uçan spy.
Demek ki ya özelliği çok iyi. Şimdi sen Ares'te 10 Raptor takıyorsun değil mi? Diez'de 10 Chaos Venom takıyorsun. Örnek veriyorum. Ya da 10 Shard takıyorsun. 10 Ram takıyorsun. Yeni bir item ekleniyor oyuna. O zaman ya özelliği çok iyi ya da AP'si benim oynadığım sorudaki silahlardan yüksek olmalı. Ben takacaksam eğer. Bu ne demek oluyor? Yeni serverlar için 10 itemlere tehdit yaratıyor. Ben en kötüsünü düşünüyorum chat. Bilmiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Ben de merak etmiyor değilim chat. Ben niye F5'e skill? Ne oluyor ya? Ben ne yaptım chat? Oğlum ben tüm skill'leri dizmişim. Bir saniye. Ne yaptım ben ya? Ne yapıyorum ben ya? Long Bow gibi sadece şekil değişik şeyler gelir bence. Ya o da olabilir. O da olabilir beyler. Bilemiyoruz. DNZ Ataoğlu 6. ay aboneliğini almış. Paştuvin 8. ayını almış. Teşekkür ediyoruz ikisine de. Bir abonemiz daha var. Kim o arkadaş? Kata 2. ayını almış aboneliğini. Kata 233. Cümleten selamünaleyküm. Gece yardımlaşma var mı? Katacım upgrade'imiz var. Bakalım yardımlaşma olacak mı? Teşekkür ediyoruz abonelikler için. F2 olmadı Muro bence. Nasıl F2 olmadı? Dizdim beyler. F2'de sıkıntı yok. <clears throat> Ya bilemiyoruz işte chat. Bakalım nasıl bir item gelecek. Ya dediğim gibi acaba görüntüsü mü farklı olacak? Chat de haklı. Görüntü olarak da değişik bir item gelebilir. Atak olarak da bayağı iyi bir silah gelebilir.
User left your channel.
Yani bunu hiçbirimiz öngöremiyoruz. Net bir bilgi de vermiyorlar.
Ama ben görüntü olarak geleceğini zannetmiyorum chat. Hani görüntülü bir durum değil bence bu. Şimdi yeni item eklenecek dediklerine göre yani bu Asas'a, Warrior'a, Mage'ye hepsine ayrı ayrı gelecektir diye düşünüyorum. Bir tane job'a item geleceğini düşünmüyorum. Bakalım nasıl olacak. Eğer üst sorulara, Ares'e, Diez'e, oralara da geliyorsa az önce belirttiğim gibi chat, demek ki bayağı iyi özelliği olacak ya da AP'si çok yüksek olacak. Yani bu da korkutmuyor değil. 10 MD, 10 VB'si olan insanları.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ben olsam ben de tırsarım. Jamadar ve VB için antidef var mı? Jamadar ve VB için antidef yok kanka ama üst sorularda var. Yani yeni sorularda yok ama üst sorularda var. Senin dediğin şey gelemez. Mesela üst sorularda Jamadar Belt, Pontus Belt bu gibi itemler var. Yeni sorularda yok. O yüzden o dediğinin gelmesi mümkün değil. Golden Strike kademe bir abone olup 4. ayını kutlamış. İblis demiş. Golden Strike'cım 4. ayın kutlu olsun. Teşekkürler abonelik için. AP'den ziyade özellik daha mantıklı. İkisi de önemli kanka. Şimdi özellik de önemli, AP de önemli. Yani bunların ikisinden biri olursa bayağı iş görür diye düşünüyorum. AP'si yüksek olursa da herkes için iyi. Özelliği iyi olsa da herkes için iyi. Ama işte 10 itemlerden AP'si yüksek olmasın bence. Haksız mıyım chat? Şimdi 10 itemi olan adam sıkıntı yaşar. Bak benim 10 itemim yok. Ben olanları düşünüyorum. Benim şu an yok. Biz çarlarımızı bozduk. Vardı 3 ay öncesine kadar. Yani 10 itemden eğer AP'si yüksek olursa ya da özelliği 10 itemden daha iyi olursa 10 itemi olan kişiler sıkıntı yaşayabilir. He, bir güzel yanı daha var. Fiyatı uygun olursa, 10 itemden daha iyi olursa, örnek veriyorum. Bu itemin artı 8'i 10 itemden daha iyi. Şu anda hayali konuşuyoruz bu arada. İtemin özelliğini ya da görüntüsü ya da AP'si hiçbir şekilde bir fikrimiz yok. O yüzden hayali konuşuyoruz. Neyse konumuza gelelim. Eğer 10 itemden iyi veya 10 itemle aynı olursa bu itemin artı 8'i ve uygun olursa 10 iteme göre insanlar daha rahat item alabilirler. Mesela adam bugün 10 VB 10 MD'ye 60 milyar vermek zorunda kalmaz. Belki 15 milyara 20 milyara o itemi alabilir. Bilemiyoruz. Ama ben öyle bir itemin de uygun olacağını zannetmiyorum. İşte biz de yorumluyoruz kanka. Ben işte kendi fikirlerimi yorumladım. Defalarca aynı şeyleri söylemek istemiyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Yani kimilerini üzebilir, kimilerini sevindirebilir. Bu şekilde gelebilir bu itemler. Zaten chat birilerini sevindirmeyecekse bu item bence gelmesinin bir mantığı yok.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Haksız mıyım? Yani çok özelliği çok iyi ya da AP'si iyi olmayan bir itemse eğer bu itemin zaten gelmesinin bir önemi var mı chat?
Gel lan buraya. Uçan Spike. Gel lan buraya. Uçan Spike.
Size soruyorum arkadaşlar.
Bakın ya AP'si yüksektir ya özelliği iyidir. Yani bir taraftan albenisi olması lazım bu itemin.
Gel lan buraya.
Yoksa gelmesinin bir mantığı yok.
Uçan Spike.
O yüzden kimilerinin canını sıkabilir, kimilerini sevindirebilir. Ve benim düşüncem bu yönde.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bilmiyorum chat.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.